Evet dostlar, hepinize videomuza selamlar. Bugün sizlerle beraber yine aynı TikTok hesabımızda arkadaşlar izlenme kazandıracağız. Bakın görmüş olduğunuz gibi seviyesini yükselttiğimiz bazı videolarımız mevcut. iki yüz elli sekiz bin, üç yüz altmış altı bin, daha sonra yüz altmış yedi bin tarzı izlenmelere sahip olan bir TikTok hesabımız var. Bugün de aynı şekilde sizlerle beraber arkadaşlar videolarımızı en kolay şekilde izlenme kazandırmaya çalışacağız. Hadi şöyle son kez bir sayfamızı F beş atalım ki izlenme sayılarından tamamıyla emin olalım. Bugün şurada on altı bin izlenen bir tane videomuz var. Bunun izlenme sayılarını artıracağız. Bu videoda bizlere en çok yardımcı olacak site S M M nokta com nokta T R sitesi olacak arkadaşlar. Bu site sayesinde tamamıyla ücretsiz ve şifresiz bir şekilde kendi hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. O yüzden bizler bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak ücretsiz üye butonuna tıklıyorum ve buradan siteye kayıt oluyorum. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasında asla TikTok hesabımla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değilim. Yani şifresiz kayıt olup giriş yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım videomuza ve detayları anlatalım arkadaşlar. Öncelikle burada bakın kategori kısmı var. Buraya tıklıyorum ve burada bakın arkadaşlar benim sosyal medya hesaplarımı geliştirebileceğim farklı farklı kategoriler yer alıyor. YouTube'dan Telegram'a, Discord'dan Facebook, Spotify'dan Reddit'e kadar neredeyse her şey burada var. Sizler ihtiyacınız olanı direkt seçip buradan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela buradan e, TikTok kısmına geleceğim arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Bakın burada TikTok'ta izlenmeler, takipçiler, beğeniler, ülke bazlı izlenmeler, canlı yayınlar, yorum, gönderi, paylaşım, P K savaş puanı gibi farklı kategoriler mevcut. Burada İzlenmelerimizi ülke bazlı olarak da gönderebiliyoruz. Yani Türkiye, Azerbaycan, Amerika, Kazakistan, İngiltere tarzında da gönderebiliyoruz. İstersek arkadaşlar global izlenmeler de alabiliyoruz. Hatta biz de global alalım mesela. Tıkladım izlenme kısmına. Burada servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçeceğim. Örneğin en üstteki servis, bundan gönderebilirim. Hemen geliyorum. on altı bin izlenen videomu seçtim. Yukarıdaki bağlantımın tamamını kopyaladım ve bunu gelip link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim izlenme miktarına gireceğim. Mesela örneğin bu videoya arkadaşlar ben on bin tane izlenme atsam elli kuruş olacak. Fakat bizler ne yapacağız? yüz bin tane izlenme göndereceğiz. yüz bin izlenme beş T L. Şöyle son kez bir videomu F beş atacağım. Bakın iyi izleyin. on altı bin tane izlenmemiz vardı arkadaşlar bu videonun izlenmesi. Şimdi bu video, e, daha doğrusu siparişimizi verdikten sonra bu izlenmeler yüz bin tane izlenmeye kadar çıkacak arkadaşlar. Şöyle tekrar bir kontrol edelim. Evet, şöyle on altı bin tane olduğunu görebiliyorsunuz. yüz bin yazdım ve sipariş al butonuna tıklayarak tam tamına beş T L'ye arkadaşlar ben bu siparişimi verdim. Fakat şöyle bir şey var. Bu işlemi sizler ücretli yapmak istiyorsanız bakiye ekle kısmına tıklayıp tabi buradan bakiye ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemini kullanarak anlık bakiye ekleyebilirsiniz. Fakat satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabiliyorsunuz. Mesela burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var arkadaşlar. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza attığımızda onlar bizim linkimizle siteye kayıt olup giriş yapıp bakiye harcarlarsa harcadıkları bakiyenin bir miktarı bize geliyor ve bu sayede para kazanıyoruz arkadaşlar. Sizler de kazanmış olduğunuz bakiyeleri çektikten sonra site içerisinde kullanabiliyorsunuz. Ek olarak siparişler bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz.
Destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif durumda. Bakın ben siparişlerim bölümüne geldiğimde izlenmemin tamamlanmış olduğunu görebiliyorum. Hadi gelin bir F beş atalım. Bakın on altı bin izlenmemiz var. İyi izleyin burayı. Şöyle bir kere F beş atıyorum. on altı bin izlenen videomuz bakın şu anda kırk üç bin izlenmeye kadar ulaşmış durumda ve her F beş attığımda bu sayıların arttığını görebiliyorsunuz. Bakın kırk üç nokta yedi bin, tekrar F beş attım arkadaşlar. Tekrar kontrolünü sağladığımda bakalım kaç olmuşlar. kırk üç nokta sekiz bin. Görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş izlenmemizin arttığını sizler de görebiliyorsunuz. Bakın seksen bir bin izlenme sahip olduk. Bu izlenmeler bizlere şu anda yavaş yavaş gelmekte. Site içerisinde bir yandan kontrol ediyoruz. Son kez bir daha F beşimi attım. Son kez artık kontrol ediyorum ve seksen bir bin üç yüz tane izlenme ulaştık. Sizler bu videoyu zaten kendiniz baktığınızda yüz bin tane izlenmeye ulaşmış olacaktır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.